Kanka bu havada yaptığımıza baksana kanka, ölüyordum az daha. Bak.
Sikeceğim artık ana.
Sizin için çıkıyoruz arkadaşlar, video like da atmıyoruz, abone de bak gördünüz mü? Bu adam çalışıyor. Bu adam emekçi. Bu adam emekçi olmasa beğenirdiniz değil mi?
Bak arkadaşlar, sizin için Ümraniye Belediyesi'nde çalışıyorum.
Ne alaka şimdi?
Abone olun, like olun.
Bağırma lan milletin içinde!
Soğukta çıkıyoruz, Norveç gibi hava. Böyle olmuyor. Bak.
Şey var ya kanka şey. Okan!
Okan!
Herkese selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yediğim her gol için beş bin T L veriyorum.
Oha lan şaka mı?
Yo pardon, yediğim her gol için yüz T L veriyorum. Pardon kanka. Yediğim her gol için yüz T L veriyorum arkadaşlar. Ve bugün kaleci oluyorum. O Boltoy! Boltoy! O Boltoy! Kanka ben kaleme geçiyorum. Siz aranızda maç yapıyorsunuz ve bana gol atmaya çalışıyorsunuz. Benim de takımım olacak, sizin de takımınız olacak. Diğer takım Buran olacak bu, bu arada.
Oğlum sakin ol lan.
Bu arada arkadaşlar daha çok böyle güçlü olacaklar. Bana gol atabilecek misin kanka?
Atarız ya. Bu arada GoPro'yu söylemedin. GoPro'yu arkadaşlar taktık ama inşallah becerebilirsek alacağız. Beceremezsek videodan iptal olacak.
Kime kalmış?
Aynen öyle <laughs> arkadaşlar, yani biz de iyi bir şey yapalım dedik. İnşallah kötü olmaz.
İlk defa deniyoruz. İlk defa deniyoruz. İnşallah olur ya.
Sizler için daha iyi bir görüntü olacak. Şimdi öncelikle ben bir ısınayım arkadaşlar. Ondan sonra maçımıza başlayacağız. Arkadaşlar bizim kadro Mami, Ensar, ben ve Muhammed olacak arkadaşlar. Onların kadrosu ise Burak, Eymen, İbo ve Can olacak ve de Bilal. Hazır mısınız abi?
Hazırız abi.
Maç başlasın abi. Haydi beyler haydi. Gel bir daha, bir daha.
Ben kontrol ediyorum şu anda.
Güzel beyler. Bravo beyler. Yürüyün beyler. Oy, al bir daha, al al. Hadi gol. Ah be. Vurdurmayın beyler. Vurdurma. Güzel, aferin. Aferin Mami, paslı içeride var, bitir. Vurdurmayın Burak'a. O Boltoy. Güzel. Vur. Vur. Gol be. Adamsın adam. Adam. bir sıfır. Bravo beyler. Bravo, gol be. iki sıfır. Çık önümden mıtıs pıs. Oh yes be. Beyler vurdurmayın. Beyler, beyler ne oluyor beyler? Arkadaşlar şu an rakip takım yüz T L kazandı. Burak yüz T L kazandı. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Lan vurdurma. Hocam yemin ederim kardan.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir.
Kova gibisin, kova kova. <laughs>
Oğlum kara, kardan kanka. iki yüz T L rakibe gitti, haydi beyler. Vurdurmayın. Oh bende. Lan lan. Oltoy. İşte bu beyler. Vur. Gol. Oh. Vur. Oy. Lan. Olta. Güzel. Güzel. Aferin. İyi iyi iyi. Ben de. Güzel, aferin. Oltoy bayındır. Vurdurmayın. Oh. Beyler ne oluyor takım ya? Oğlum var ya şöyle her yer kar oldu arkadaşlar, göremiyorum. Gol yiyebilirim yani her an. Zaten yiyorum da. Onun <laughs> değil. Değil değil değil. Devam et. Bir önceki videomda çok iyiydim. Allah'tan var ya can kazma ha. Oo pardon pardon, ayağına bastım. İyi misin lan? İyi misin lan?
İyiyim iyiyim, devam et.
Devam devam devam, bir şey yok bir şey yok. <laughs> Birazcık ayak kırıldı, bir şey yok. Burak'a bak abi, Burak'a bak nasıl oynuyor. Ben de.
Zaten penaltı yok oğlum.
Kanka ya. Bizim takım çok kötü abi, bende sıkıntı yok.
Yapma ya.
O şey ortaya gelecek kanka. Şöyle yuvarlak şey var ya, ortaya gelecek işte. Ben bir tane yapıştırayım mı? Gol! <laughs> Bir şey yok mu? Lan oğlum. Hop oldu. Lan. Beyler kimse yok mu takımdan? Oğlum Burak sende de. Of direkt. Şut. Gol be. İşte bu. Beyler içeri çok boş. Oh. Vur be, çok güzel. Ah. Ben varım ben varım ben varım. Oy yah be. Lan oğlum bas.
Ay anasını satayım ya.
Arkadaşlar ilk yarımız bitti. Kanka nasıldın sence?
Kötüydüm vallahi. Beğenmedim.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor.
Kanka niye biliyor musun? Bizim takım bir kere kanka kör topal gibi oynuyoruz kanka.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir.
Arkadaşlar bu arada inşallah GoPro güzel çıkıyordur. Yani size güzel bir görüntüler veririz.
Vallahi inşallah ya.
Umarız inşallah.
Neyse arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Maçımıza geçelim.
Ben de. Arkadaşlar yemedim, ayaklarım dondu şu an ya.
Bana ne amına koyayım?
Burak vur bakayım solla. Ben de. Burak'ı gaza getiriyorum arkadaşlar, çaktırmayın. Burak lan oğlum. Oy, oğlum az daha bizi kaleye yedik. Ah. Yürü Ensar. İçeri var Ensar. İçeride var. Şut. Gol. Vur bakayım. Basit. Lan lan lan. Oy. Az da yiyordum. Oğlum kardan dolayı lan. Ben kötü değilim. Çaktırmayın arkadaşlar. Vallahi var az da yiyorduk ha. Ananı. Bir tane gol atayım ben Aziz'in. Gol. Gol. Çok güzel. Şutum var ha. Oh. Kazma. Şut. Ah be. Ulan kaleci. Ulan var ya benden daha ya. Burak'a bak nasıl geliyor. Hop. Hop. Ay. Baba nasıl koşuyor Burak? Oy. Oy. Burak var. Oh, oh, değil. Değil. Değil değil. Pasa bak. Şut. Şut. Yes. Gol. Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Kartopu aldı eline. Baba bak ne yapıyor. Deli. <laughs> Bak. <laughs> Oha adamın taktiğe bak. Oğlum o nasıl bir taktik kanka? <laughs>
Oğlum nereye gidiyorsun?
Oh be güzel vur. Vur. Gol. Gol. Oy oy oy. Aynen sus. Of oğlum ne oluyor lan orada? Varım hocam varım. Gol gol. Gol be lan vurun. Lan vur. Burak'a bak abi sanki Saint Maxim. Baba. Hop hop. Hadi bakayım. Hop. Hop. Oh hocam. Lan vurun lan kale boş. Lan kale boş. Lan. Lan o. Oğlum kale boş ya. Ensar nasıl tutamıyorsun Ensar? <laughs> Lan oğlum. Hop. Kaleci ya.
Ya kaleci sen ortaya gel o zaman kanka.
Kanka ne yap? Şey mi? Çizgi mi verili Allah Allah.
Lan bana niye oynuyor ya Muhammed? Oh, kaleci Altay.
Arkadaşlar orada bilerek gol atmıyorum. Fazla parası para gitmesin diye.
Harikasın kardeşim ya.
Sağ ol abi, adamsın lan.
İyi niyetli miyim?
İyi niyetlisin valla.
Fazla para gitmesin diye atmıyorum kanka.
Sen adamsın oğlum ya. Kanka kaşınıyorum, gel at lan artist. Nasıl atacaksın? Şut lan. Vur bakayım. Oh be Altay. Ensar. Pasa bak pasa. Altay. Altay ikinci müdahale. Böyle. Oh değil değil değil.
Açın da Vegos gibi uçayım be.
Oğlum kale boş, kale boş. Faul faul faul. Burak atabilirsen direkt beş bin T L. İban şekli kuzi. Burak Bulut. Kaleci Altay. Kaleci Altay. İkili mücadele. Ben de bravo. <laughs> Beyler son atak bitiyor, ver. Ahmet doldur içeri. Ananı avradını geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Abi geldiler abi.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum hocam. Yes. Bu değil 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 değil. Değil hocam değil, devam. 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 Çizgiden çıkardım hocam. <laughs> Kaleci Altay ben de beyler. Hadi çık. Seker o topu. Oy. Oy. <laughs> Oş Burak'a bak. Burak öldürdü adamı resmen. Devam. Oy. Oh. Hiçbir şey yok kanka. Hiçbir şey yok kanka, oyna. Oyna devam. <laughs> Burak'ı gördünüz mü arkadaşlar? Kafasına attı çocuğun. Burak'a dikkat edin. Geliyor abi, geliyor işte. Aha geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Gelemedi. Vurdurma. Altay Bayındır. Beyler yenildik olsun.
Öldüm.
Çok iyiydin lan Burak. Arkadaşlar videomuz bitti. Benden bu kadardı kanka. Demek ki kaleci maleci değilmişim.
Biz de bittik abi. Yorulduk, çok yorulduk vallahi.
Burak maçı çok iyiydi hocam harbiden.
Bittim şu an.
Bu soğuk havaya rağmen maçı iyi yapan adam bu. Ben. Tamam sen de iyiydin de kanka, bu adam çok iyiydi.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like lütfen.
Aynen öyle arkadaşlar. Ve bu serinin devamını gelmek istiyorsanız da harbiden yani yorumlara yazın, anladın mı?
Halı saha kaleci olur yani. Normal bir günde kaleci olursun.
Aynen bir günde olacağız. Halı saha kalecisi olacak ama beğenirseniz tabii, izlenirseniz çekmem ama bana ne arasını.
Aynen.
Bir de arkadaşlar yorumlarda beni puanlayın.
Evet, onun üzerinden puanlasınlar.
Aynen öyle.
Bence.
Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın efendim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.